beşinci sezonun başını bağlayacak olan final bölümlerinin yayınlanmasına yalnızca on gün kaldı. Ve biz bugün sezon finallerine ait yeni bir fotoğraf ve yeni bölüm özelliklerini aldık. İki tane sezon finali bölümü için iki tane video hazırlayacağım. Ve bu videoda sezon finalinin ilk kısmı yani yirmi beş numaralı konfor bölümü hakkında konuşacağım. Abone olduysanız sizler için hazırladığım videoya geçelim. Bölümün yayın tarihi bir Temmuz olarak R T S kanalı tarafından açıklandı. R T S kanalı sabah Türkiye saatiyle dokuz yirmi beşte ilk bölüm olarak yirmi beşi, ardından da finali yani yirmi altıncı bölümü yayınlayacak. R T S bu iki bölüm içinde bizlere birer sinopsis yani özet verdi. İşte karşınızda yirmi beşinci bölümün özeti. Monarch hain planının son parçalarını şeytani satranç tahtasına yerleştirdi. Kaybedecek hiçbir şey kalmadı çünkü bugün onun son günü olacak. Uygulamaya koymuş olduğu plan her zamankinden daha iddialı. Küresel, acımasız ve radikal. Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini almayı başaramazsa dünya sonsuza kadar kaosta yaşayacak. Hiçbir şeyden haberi olmayan Marinette ve Adrien bu planın kurbanı oldular bile. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin hayatları tehlikede mi? Monarch sonunda kazanacak mı? Özetten de anladığımız üzere Monarch şeytani bir plan kurmuş. Bu planın Büyük Alliance planı olduğunu biliyoruz. Kendisinden hem bölüm yirmi üç hem de yirmi dördüncü bölümlerde bahsedildi. Ayrıca Gabriel Agreste ve Madame Tsurugi evlatlarını güvenceye aldılar. Bu yüzden artık ikisini de kaybedecekleri ciddi anlamda hiçbir şey kalmadı. Dolayısıyla da kurmuş oldukları bu büyük plan acımasız ve radikal olacak. Gelelim planın küresel olma kısmına. Eğer bu plan küresellik içerecekse planın dünyanın dört bir yanında işlemesi gerekiyor. Peki dünyanın dört bir yanında olan diğer şey ne? Evet, Agreste ve Tsurugi'nin ortak oluşturduğu Alliance yüzüğü. Önceki videolarımda da dediğim gibi bu akumatizasyonun yani Büyük Alliance planının ilerleme mantığının yüzüklerle aktarılan bir akumatizasyon olacağını düşünüyorum. Bunu nasıl, neyle ve nereden başlayarak yapacaklar? Evet, o konuda hiçbir fikrim yok. Ama başarıya ulaşacağı garanti edilebilir. Çünkü artık Gabriel'ın son günleri, belki de son saatleri. Yani kaybedebileceği cidden hiçbir şey yok. Bu yüzden yapabildikleri en güçlü planı yapacaklar. Eğer bu plan işe yaramazsa beş sezon boyunca bize gösterdikleri her şey güme gitmiş olacak. Ve böyle bir son eminim ki hiç kimseyi tatmin etmez. Yani Gabriel'ın kazanması şart. Ayrıca özet bizlere bu büyük planın başarısızlıkla sonuçlanması durumunda dünyanın kaosa sürükleneceğini de söyledi. Çünkü eğer bu plan başarısız olursa Gabriel ölecek ve babasının kimliğini Adrien tabii ki de öğrenecek. Ve bu büyük plan büyük bir yıkıma yol açacak. Ayrıca Kelebek Mucizesi'nin mirası konusunda da büyük tartışmalar yaşanacak. Yani dünya denildiği gibi kaosa sürüklenecek.
Peki Gabriel Agreste kazanacak. Ancak bunun için hem Uğur Böceği hem de Kara Kedi mucizesi gerekiyor. Eğer Kara Kedi'nin mucizesini alırsa bu Adrien'in kimliğinin deşifre olması anlamına gelir. Yani mutlak güç kullanılıp yeni bir evren oluşturulsa dahi Adrien bu anıya sahip olacak. Babasının kim olduğunu asla unutmayacak. Bu ona yeni hayatında çok büyük travmalar yaşatır. Belki de sezon altı bunun üzerine kurulu bir sezon olur. Ancak ben Adrien'in kimliğinin ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü burada mantığımızı kullanmamız gerekiyor. İki tane seçeneğimiz var. İlki Gabriel oğlunu ve Madame Tussauds'un kızını güvende tutup planını devam ettirecek ve kazanacak. Ya da bu ikisi kaçmanın tekrar bir yolunu bulacaklar ve Gabriel planını yarıda kesmek zorunda kalacak. Dolayısıyla da ömrü el vermediği için hiçbir zaman nihai amacına ulaşmış olmayacak. Yani bu plan başarılı olsa da olmasa da Gabriel yolcu, ölecek arkadaşlar. O yüzden Gabriel'ın planını başlatması, bitirmesi ve kazanması gerekiyor. Eğer oğlu ve ittifak kurduğu kişinin kızı ortadan kaybolursa bu büyük bir risk içerir. Çünkü mutlak güç sadece bir tane dileği yerine getirir. Ve eğer Adrien'in ya da Kagami'nin başına bir şey gelirse mutlak güçle birden fazla kişinin hayatını kurtarması gerekecek. Bu imkansız olduğu için sezon finallerinde ne Adrien'in ne de Kagami'nin başına bir şey geleceğini düşünmüyorum. Eğer mucize Adrien'in başına bir şey gelmeden Gabriel'ın eline geçecekse iki tane seçeneğimiz mevcut. İlki Alya, ikincisi de Uğur Böceği. Eğer Alya mucizeyi alırsa ve onu kullanıp kaybederse bu mantıklı bir senaryo olur veya Alya yerine başka bir kişi de olabilir. Ve yine Uğur Böceği mucizeyi kullanıp iki mucizeyi de kaybederse bu hem mantıklı hem de epik bir son olur. Ancak mucize yapımcılarının ne yapacağı belli olmaz. O yüzden kendimizi iki sona da hazırlamamız gerekiyor. Diyeceğim odur ki Gabriel her türlü kazanacak ve yepyeni bir evren oluşturulacak. Ancak bu kazanma ne şekilde ve nasıl olacak işte bunu tam olarak kestiremiyorum. Çünkü Gabriel'ın savaşacağı tek kişi tek başına Marinette de olabilir ya da Marinette'in yanında kedi mucizesini kullanan farklı biri de olabilir. Ve uzun bir sürenin ardından Uğur Böceği'nin süper kötü Monarch'la yüzleşmesini izleyeceğiz. Yani bu bölüme çok ayrı, çok epik, çok destansı bir hava katar. Aynı şekilde kedi mucizesini kullanıp Uğur Böceği'nin yanında Monarch'la yüzleşecek kişi Alya olursa bu da Alya'nın ikinci yüzleşmesi olur ve bu da çok fena bir aksiyon sahnelerini izlememize vesile olur. Peki ya sizin bölüm hakkındaki düşünceleriniz neler? Ya da nasıl teorileriniz var? Bunları mutlaka yorumlarda sızıntı yapmadan benimle paylaşın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.